Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Görevlerdeydik. 21 tane mine biriktirmiştim. Şöyle 39'a kadar yine açacağız bu video. Değiştirilmemiş daha. 22 saat var. Bugün bunu tamamlayacağım. Ve neredeyse bütün görevlerimi yapmışım. Dual çok fazla görev var. Hepsini yapmaya çalışabilecek miyim? Deneyeceğiz artık. Tek hesaplaşmada gidiyorum. İnşallah kazanabilirim. Şöyle telefonun sesini de açayım. Ben sesleri kapattığım için daha iyi duyuyorsunuz beni. Normalde duyulmuyor. İşte bir var. Oo, ben bile. Garip. Pusmaya tercih etti. Mermilerimi çok bitirmek istemiyorum. Bir şey yapacağım. Bekleyeceğim. Bir şey yapacağım. Bekleyeceğim. Bunda ilk benim. Heh, tamam aynen. Şöyle. Şey yaptık. Daha yoksa Stu'ya dalalım. Biliyorum ben. Stu ölmüş müdür bilmiyorum. Aynen öyle kızları görünüyor. Orada birisi pusuyor gördüm. Ali'nin iyi bir özelliği bu. Biliyorum orada olduğunu Colt. Ama sonra çıkacağım. Şöyle yapayım. Colt iyi kızıştı. Garanti bir yer açılmış mıdır? Yok, açılmamıştır. Bana da alacaklar. İçimde istiyor yani Colt ve o Colt ölmüş. Ölmüş düşmanlar gibi saçar. Ölmüş düşmanlar gibi saçar. Ah be. Bu arada 29 2000 Ekim'iniz kutlu olsun. Bakın bir kez bile kazansam böyle oluyor. Yani görüyorsunuz. Bir kez kazanınca 1500 tane alabiliyoruz. Ne, her oynadığımızda geliyor mu? Oha. Kaçta bitiyordu? 50'de mi? Oo, 40. 7 gün var daha. Bizde daha çok görev var. Bitiririz bunu. Bir de ben plus almamış halim bu.
Başkası. En çok gördüğüm kişiyi bilmiyorum ama böyle görünüyor. En fazla ikili görüyorum şu anda. İkilik, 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 ikilik var hala. En fazla ikilik var. İkilik. Hepsi neredeyse ikilik, tamam. Şimdi tek hesaplaşmada bir tane kaldı. Şimdi girmiyorum. Aşamalıya gidiyorum. Burada Ali'yi seçmem büyük ihtimalle. Ama güzel bir şey seçerim. Oo, Nakal'da görevimiz vardı. Draco. Benim Lou'yla görevim vardı. Lou'yu seçtim. Zaten şeyli onları falan seçemiyorum. Bakın. Bak. Kalpler önde gözüküyor. İki tane hiper şarjla açılmamış adamım sanırım var benim. Bilmiyorum. Böyle görevim olduğu için girdim. Gaz'da da var. Gene var. Yani hem bunu tamamlarken hem onu tamamlamaya çalışacağım. Şöyle kazanalım hemen. Ve kazandık. Zaten kolay olacağını biliyorum. Şöyle atıyoruz. Hop. Ölmemem bile lazım bunu. İçin yani. Şöyle kazandık. Bu arada neden sessiz konuştuğumu söyleyeyim. Annemden gizli aldım telefonu. O yüzden sessiz konuşuyorum. Haberlerde bir şey varmış. Açılmıyor başka. Bu arada buradan da açacağız. Ne gelirse. Ben bir şey merak ettim haberlere ya. Sanırım bekleyek de açılsın. İnşallah önemlidir. Bakalım bakalım bakalım. Star Park baş aşağı dönüyor ve aa, bu kapıyı açmak için bir saniye. 10. kutu. Birinci şey. Ben 20.ye veriyorum. Kendi oy var. Yani.
Neyse. Devam edelim, anlamadım. 5 kazanınca acayip bir şey gelecek. Eminim. Savaş topunda neyle görevimiz vardı? Cinle vardı bakın. Şunu buradan kastetmeye çalışıyorum da gösteremedim. Şöyle gör. Cinle hop hop. Kolay gibi gidiyor. Renk öldürür. Hop. Tamam.
Paspas yıkandı. Temizliğe devam ediliyor.
Oh, korktum. Ve kazandık. Janet uçuyor. 0 kill 0 ölme. Ve yıldız oyuncu. Aynen burada da zaten gördüğünüz üzere şey oldu. Ekstradan bir tane daha açmış olduk. İyi. Bakın. Bugün en az bunu yaparım. Bak buradan 500 kredi zaten. Ve bir şey verecek. Bakın. 3, 4 tane bundan var. 4 2000 eder. 2000 yani 2 tane gelir. 43 olur. Diğer videomuzda da hepsini bitirir ve açarım. Hatta bakın hokey yok. Düello'da da azaldı. Ama aşamalı hala var. Çünkü aşamalıya girelim. Ateşten halka. Burada ben Lou'yu seçmek istiyorum. Heh, şunu gösterecek. Bak oyunu sinir etme beni. Vallahi sinir etme. Çok sinir olurum. Neden? Bunda amacım kazanmak hem de şey olmak. Bu arada Cin iyi bir seçimmiş. Hiç öyle Cin'i seçmek istememiştim ama Cin'i seçim. Cin'i seçim. Hop şöyle dondurduk oradakileri. Oradakileri öldürürsün. Tamam. Şöyle girelim. Hop. Şimdi geldi. Tamam. Eşitiz. Hop. Tamam.
Duvarlarda ya bastım böyle. Doğmuşlar zaten. Böyle yenisine bastık. Tamam. Öldü. Çık işte. Çık büyük ihtimalle şey yapacak. Bu arada hem hasar ve şey de vurmaya çalışıyorum. İnsan da öldürmeye çalışıyorum. Acayip oldu. Hala onlar bize yetişebilir ama artık yetişemez. Neyse. Şöyle. Kazandık. Oo. Gayet iyi. Bu arada bir şeyler inceledim. Bakın arkadaşlar, size bir şey göstereceğim. Ben şurada baktım ama bakın burada kas var. Burada kral var. Ama elmasta ve bunda neden kral yok? Bunda kral olması lazımdı. Bunda kral yok. Bunda da yok. Gördünüz mü? Bence kral bunda değil de bunda güç de olmazdı. Güçsüzler çünkü. Size yani böyle inceledi. <laughs> Yani şimdi kaç tane görevim var? Kaç kez kazanacağım? İki kez daha kazanmam lazım. Lou'yla da 3 kez. İyi. Gayet iyi. Tamam. Hoca yapmamız lazım. Alevli anka kuş. O zaman anka kuşunu seçelim. Şaka yapıyorum, seçmeyeceğim. Seçersem çünkü şey olur. Yani olmaz. Şöyle diyeyim. Seçseydim olurdu ama görevleri tamamlamaya çalışıyoruz. Biz 16'dan mı ne şey yaptık bugün. Direkt bitireceğiz. 29 Ekim'iniz kutlu olsun. Sizin de. Dedik. Şöyle. Birincisi öldü. Allah belanızı versin. Oh, tövbe tövbe. Korktum. Üstümüze atlayacak diye. Gelmedi.
Dojo ya. Tutamıyormuş, vurmuş biz. Vurmuşuz. Tamam, öldürdüm. <laughs> Hayır. Hop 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 hop. Zıplayacak. Hop hop. Boşuna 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 harcadı. Harcadı. Sıkıntı yok. Bende de sıra. Bende. Bende neredesin bende? Piper vs bende. En berbat ikili. Hop. Çık ortaya bende. Çık ortaya. Onu satayım. Onu satayım. Onu satayım. Onu satayım. Hayır. Oha. Ya. Onun sinirimi bozma bak, öldürecek bizi, kesin buraya atacak. Şimdiden bir his böyle diyor. Atla. Ah, bok yedin Edgar. Boku yedi. Sıkıntı yok. Bizim Piper da öldü belli tarafından. Hah, doldur. Sen dol, sen dol. Kit hadi yaparsın Kit. Kit yaparsın Kit. Ben güveniyorum Kit. Öldürdük ama Kit yapar bence. Öyle düşünüyorum. Kit ulti de olsun. Kit tek şeyin ulti olsun. Allah hadi bakalım. Kazandık. Lan! Lan Allah belanı versin Kit. Allah belanı versin Kit. Tövbe tövbe de. Yani işte <laughs> fazladan kazandık. Neden kazandım yalnız ben o fazladanı? Neyse. Şöyle bakıyorum. Genellikle ben neler görüyorum? Şu anda genellikle Poco'yu gördüm. Yin Yang'ı gördüm. Şimdi Tarık falan görüyorum. Willow'u görüyorum falan. Sonra Chester Melody'yi gördüm iki kez falan. Juju'yu da gördüm fazla iki kez. Neyse yine yapacağız. Yine zorla.
Video daha uzun olacak kesin. Neyse. Bu videoyu da 15 dakika mı ne diye şey yapacağım. Bu da Lou'yu seçeceğim yine. Bu turdan sonra ben çıkarım. Diğer videoyu çekmeye başlayacağım. Şaka yapıyorum. Şaka şaka. Diğer videoyu çekeceğiz. Hemen ardından gelecek. Yoksa ne olur? Bugünkü program gider. Ama sizin için 3 tane video atmaya çalışacağım. 3 ya da 4. Allah diğer şeyde yapamazsak 4. Bunu soktum. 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 Tamam. Biz de hop. Tamam. Bu da hop. Tamam. Benim ultim kasılıyor. Orada durdukça. Hop. Hop. Kandırıkçıyım. Neyse öldü. Bunu da öldü. Allah. Neyse. İki geliştirme bitiririz diye düşünüyorum da o. Hop hop hop. Nerede? Üzerimize kalalım. Hı hı. Şöyle. Yap yap. Yap işleri. Yap işleri. Kızart. Kızart domatesi. Hadi. 96. Yes. Bitirdim be. Edgar hak ediyor ama iyiydik. Bakın. Hadi bu turu daha kazanmaya çalışacağım. Neden kazanıyorum ben ekstradan? Neyse bu turu daha kazanayım zaten. Evet, bu turdan sonra zaten şey olur. 15 dakika olmuş olur diye düşünüyorum. Fazladan inşallah olmaz. Yan yana oyun. Şey seçeceğim. Lu. Bu işe yarayabilir ama burada harbiden. Şu aralarda dondurup yani hemen öldürebilir onu. Ama Frank de işe yarar. Bize de keşke iyi bir şey olsaydı da görevi bitirebilsek. Onlar başladı. Biz de başladık. Allah bismillah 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 bismillah. Hmm.
Tamam. Biz onlara dalıyoruz ki. Bak. Bizim Crow şu anda şey. Hı. Tamam, onların hiçbir şeyi yok orada. Tamam, biz oraya birazcık bile gitsek sıkıntı olmaz. Ben seni buldum. Git. Ha. Sen oradan çıkmayacaktın Crow. Ne yaptın? Düşman bölgeyi ele geçirdi. Takımım da geçirdi. Ben burayı daha iyi koruyacağım. Ama oraya gitmemiz lazım. Crow sen oraya bas. Dondururum diye düşünmüştüm ama. Tamam, hiper şarjın ultisini boşa harcattık. Hop. Ben burayı koruyorum. Multi dondurma seni donduracak. Tamam. Kez öldük diye. Hemen biz de şey sanmayın yani. Oğlum bizim koruma ne yapıyor? Bunu satayım. Bizimki ne yapıyor orada harbiden? Yok, kaybettik değil mi? Aynen, 99'a 100 kaybettik. Neyse, o zaman bu videomuzun sonuna gelelim. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Mete Kaks.